Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Frank'i bir seviyeden kurtuluyoruz. Bravo. Şimdi Frank'i bayağı bir seviye yapacağım da. Mücevherimiz mücevher diyorum ya. Güç puanımız yetmedi. Dükkanda bakalım. Var mı? Aziz Allah. Maalesef ki yok. Ancak bunu alabilirsem 1200 verecek. Yani bir bakalım Frank için ne kadar lazım. <coughs> 133 herhalde. Evet, 133'tü. Görevlerde var mı? Bunların içinden hadi diyelim ki bu efsanevi patladı. İçinden 2000 mücevher çıktı. Olmaz mı yani? Olabilir. O yüzden görev kasalım bence. Şimdi tek hesaplaşma yapacağım. Aynen tek. Direkt yaptı bile. Bakayım başka. Aşamalı mı yapsam ya? Aşamalı da daha fazla kredi veriyor bakın. Aşamalı yapacağım ya. Canım aşamalı çekti. Savaş topu çıktı. Ben de o zaman Frank alırım. Frank babayı severiz. Ama en çok Fang'i severiz. Bana bu arada Fang'i bedavaya verdi o oyunu arkadaşlar bu arada. Çok iyi bir savaşçı. Bazıları ucube falan diyor. Ama çok kötü bir şeyleri var yani. Çok ahlaksızlar. Biz mesela küfür etmiyoruz bu kanalda. Neden? Çünkü terbiyeliyiz. İlk ben öldürdüm. Abi niye boş yere şey aldım ki? Hiper şarjımı kullandım. Evet, şarkımız da çaldı. Ne oldu? Evet, ikinci golü de yedik ve kaybettik maçı. Arkadaşlar ben size demiştim. Aşamalı çok kötü. Yani o yüzden tek oynayalım. Şu dükkandaki Giselle Edul'u da alalım. Edul ben diyorum onlara. Beleş Edil. Hahu.
Oğlum ben şu kostümü çok istiyorum. Bu. Ve ben bunun için altınlarımı biriktiriyorum. 6324 tane altınım var. Bu arada arkadaşlar, hesabımı büyütmek istiyorum. Bana yardımcı eder misiniz? Yani yardımcı olur musunuz? Ve bu maçı takipçilerim için kazanacağım. Bir tane kardeşimiz. <laughs> Şimdi Emirhan Kuleoğlu'na döndük. Bu arada Granny videoları da gelecek. Haberiniz olsun. Granny videolarını da izlemek isteyen varsa yani yorum atın. Hangi anket açayım? Hangi oyunu daha çok istiyorsunuz diye videoma anket atacağım. Short videoma. Orada seçin arkadaşlar. Şurada biraz da hava attım diğer oyunculara. Size değil canım takipçilerim. 652. Oğlum bu aksesuar çok değişik. Döner. Oha. Evet arkadaşlar, size bir soru sorayım. Supercell ve Brawl Stars ile ilgili. Fang ve Cordelius'u seslendiren kişinin adı nedir? Yok ya, o olmasın. Angelo'yu seslendiren adam kaç kişiyi seslendirmiştir? Arkadaşlar kupa geldiyse sizin için kazanmışım. 7 kupa. Hatta 8 kupa oğlum. Evet, kısa bir video oldu. Hatta 5 dakika oldu. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.